İstanbul'da bir fabrika. Fabrikayı ben koymadım oraya. Ben diyorum ki size, İstanbul'da bir fabrika. Fabrikayı işçiler çalıştırır. İşçileri bir patron. Ben diyorum ki size, fabrikayı işçiler çalıştırır. Fabrikanın biri doluyor, bini boşalıyor. Binini boşaltan ben değilim. Ben diyorum ki size, fabrikanın bini boşalıyor. Grev gitgide büyüyor. Grev büyüsün istemiyorum. Grevi büyüten ben değilim. Ben diyorum ki size, grev gitgide büyüyor. Ya kıyamet koparsa? Kıyamet kopsun istemiyorum. Ben diyorum ki size, ya kıyamet koparsa? Ortalık gitgide kızışıyor. Ortalığı kızıştıran ben değilim. Ben diyorum ki size, ortalık gitgide kızışıyor. Marulun zamanı geçti. Karpuzlar kızarmak üzere. Ardından fındık fıstık. Gençler kuytularda öpüşüyorlar. Ayvalar da sarardı. Ayvaları sarartan ben değilim. Ben diyorum ki size, ayvalar sarardı. Ayvayı yemenin tam zamanı.